Arkadaşlar, bir sonraki okumamız ise bir seyahat ajantasının seyahat ya da tur programlarıyla alakalı tanıtım broşürü gibi bir metin okuyacağız. Adventure Travel, yani macera gezisi ya da seyahati şeklinde. Time for an adventure. Macera zamanı gelmedi mi? Bakın, burada da yine kuralsız bir yapıyla kısacık yazarak söylüyor. Tıpkı konuşurken vurgulamış gibi. Time for an adventure ya da bir macera zamanı mı artık? Are you a bit bored? Birazcık sıkıldınız mı? With, şundan. Bored, tired ya da arkadaşlar fed up gibi ifadeleri with yapısıyla kullanıyoruz. Neden biraz sıkıldınız mı? Your 9 to 5 routine, yani 9-5 rutininizden, yani hani mesai saatleri sürekli aynı şeylerden sıkıldınız mı biraz? O zaman have a look at our exciting range of holidays. Bizim yani heyecan verici tatil seçeneklerimize bir göz atın and decide ve karar verin. What type of adventure you would like? Yani nasıl bir tatil ya da macera istersiniz? Ne tür? What type of adventure? Nasıl bir ya da ne tür, ne tarz bir macera istersiniz? Karar verin. Şimdi tatil seçeneklerimiz neymiş ya da tur seçeneklerimiz neymiş bakalım. Activity holidays. Yani faaliyet tatilleri ya da aktivite tatilleri varmış. Our activity holidays are for everyone. Bizim faaliyet tatillerimiz ya da aktivite tatillerimiz herkes için. People who love danger or who just like sports. Yani ister şu kişiler için, ister bu kişiler için. Yani people who love danger, tehlikeyi sevenler ya da sadece sporla ilgilenenler, bizim tatiller ya da aktivite tatillerimiz herkes için diyor. We have a huge variety of water, snow and desert holidays. Yani çok çeşitli, a huge variety of, çok çeşitli var. Neyimiz var? Su, kar ve çöl tatillerimiz var. Arasından seçin. Sonra bakın yine sohbet eder gibi yazmışlar. We'll take you scuba diving in the Red Sea or kayaking and whitewater rafting in Canada. Yani sizi Kanada'da beyaz su raftingine ya da kayak, yani kayaking dediği bizdeki kayak değil, hani karda anlamayın. Hani kürekle, kanoyla gezmek gibi. Sizi bunları yapmaya götüreceğiz ya da Kızıldeniz'de scuba dalış yapmaya götüreceğiz. If you prefer snow, eğer ki karı tercih ediyorsanız su yerine, yani water yerine snow tercihinizse, you can try skiing or snowboarding in the Alps or even igloo building. Eğer ki karı tercih ediyorsanız Alplerde snowboard yapmayı ya da kayak yapmayı deneyebilirsiniz. Bakın, skiing kayak yapmak, tek başına bir yapmak ifadesi, yazmak ya da söylemek aklınıza gelmesin. Ya da hatta or even igloo building. Iglo bile yapabilirsiniz. Yani buzdan kardan evler bile yapmayı deneyebilirsiniz.
For those who like warmer weather, daha ılıman iklimleri ya da daha sıcak havayı sevenler için we also have sandboarding. Yani kumda boarding yapmak, yani kaymak seçeneği de var. We also have, şuna da sahibiz ya da bizde şu da var. Kumda kayak yapmak da var. Zaten bunu da açıklıyor bakın. Snowboard, sandboard. İkisi de bir tahta yüzeyle kaymak şeklinde. The desert version of skateboarding. Yani bunun çöl versiyonu şeklinde. Eğer ki sıcak iklimleri seviyorsanız we also have sandboarding, kum kayağımız var ya da or camel safaris, yani deve safarilerimiz var eğer ki sıcak hava isterseniz. Diğer kategori ne? Polar Expeditions. Arkadaşlar, expeditions sefer demek ya da seyahat, gezi demek. Polar Expeditions kutup seferleri ya da turları, kutup gezileri gibi anlayacağız bunu. Polar kutba ait, kutuplara ait demek arkadaşlar. Take a cruise to Antarctica or the Northern Arctic. Yani Kuzey Kutbu'na ya da Antarktika'ya bir gemi seyahati yapın. Take a cruise arkadaşlar, cruise gemiyle ya da hani botla falan, feribotla yapılan gezi gibi düşüneceğiz bunu. Bu seyahat seçeneklerinde de bize emir kipiyle söylüyor bakın. İsterseniz hani bir gemi seyahati yapın Antarktika'ya. Explore a land of white natural beauty. Yani beyaz doğal güzellikler ülkesini keşfedin ya da bölgesini keşfedin. And wonderful wildlife. Yani harika bir doğal yaşam ve doğal beyaz güzellikler bölgesini, alanını keşfedin. Our experts will explain everything about the two poles as you watch the penguins in Antarctica or whales and polar bears in the Arctic. Yani kutupta bizim uzmanlarımız size her şeyi açıklayacak about şu konuda, hangi konuda? Bu iki kutup hakkında her şeyi açıklayacak. Yani iki kutupla ilgili size bilgi verecek. As you watch the penguins in Antarctica. Yani siz Antarktika'da penguenleri izlerken ya da whales and polar bears, yani balinaları ve kutup ayılarını izlerken in the Arctic, yani Kuzey Kutbu'nda siz bunları izlerken size kutuplarla alakalı her türlü şeyi açıklayacak uzmanlarımız. There is no greater adventure than traveling to the ends of the earth. Yani dünyanın uçlarına seyahat etmekten daha mükemmel bir macera yoktur diyor. There is no greater adventure. Daha büyük, daha harika bir macera yok. Than, şundan daha harika. Neyden? Traveling, seyahat etmekten nereye peki? To, E A, nereye? The ends of the earth. Yani dünyanın uçlarına. End normalde son demek değil mi?
Ama bir şeyin ucu ya da en nihai noktası anlamında dünyanın iki farklı ucuna seyahat etmekten daha harika bir macera da yoktur diyor. A once in a lifetime experience, yani hayatınızda bir kere olacak ya da ömrünüzde bir kere olacak bir fırsat ya da tecrübe şeklinde a once in a lifetime experience şeklinde bu da bu kutup gezilerini de tanımlıyor ya da bizim için övüyor. Videonun devamında yine arkadaşlar bu kategorileri, tatil kategorilerini, tur kategorilerini görmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, seyahat programlarıyla devam ediyoruz. Cultural Journeys, yani kültürel geziler. Cultural Journeys. Our cultural journeys will help you discover. Bizim kültürel seyahatlerimiz ya da kültürel gezilerimiz will help you. Şunu yapmanıza yardımcı olacak. Size yardım edecek. Ne yapmanıza? Discover. Keşfetmenize yardımcı olacak. Ancient civilizations, yani antik medeniyetleri keşfetmenize yardımcı olacak. Peki hangi antik medeniyetlermiş? Hindistan, Tayland, Mısır and many more ve çok daha fazlası. Yani India, Thailand, Egypt and many more. Bu ülkeler gibi birçok antik medeniyeti keşfetmenize yardımcı olacak. Visit temples, palaces and ancient ruins. Yani bu turlarla şuraları gezin diyor. Siz ziyaret edin, seyahat edin. Visit temples, tapınakları, palaces, sarayları and ancient ruins ve antik kalıntıları. Ruin, enkaz, kalıntı demek. Buraları ziyaret edin. Just remember to bring your camera. Sadece kameranızı, fotoğraf makinenizi getirmeyi unutmayın. Bakın, unutmayın derken don't forget demiyor. Just remember. Şunu hatırda tutun, yani unutmayın. Get to know local ways of life by exploring markets, trying exotic foods and meeting local people. Yani yerel insanlarla tanışarak. By. Bakın, by'ın devamındakileri yaparak şunu öğrenin. Get to know. Neyi öğrenin? Local ways of life. Yerel yaşam tarzlarını öğrenin. By. Şunu yaparak. Keşfederek. Exploring markets. Pazarları keşfederek. Trying exotic foods. Yani egzotik besinleri, gıdaları, yemekleri deneyerek and meeting local people ve yerlilerle tanışarak ya da yerli insanlarla tanışarak bunları öğrenin, keşfedin diyor. Trekking tours. Arkadaşlar, trekking'de hani dağ yürüyüşü, orman doğa yürüyüşü anlamında. We have trekking holidays to famous places such as. Bakın arkadaşlar, şunlar gibi, such as, şunlar gibi ünlü yerlere trekking tatillerimiz de var. Yani doğa yürüyüşü tatillerimiz de var. Machu Picchu ya da Everest. Everest ya da Machu Picchu gibi meşhur yerlere trekking seyahatlerimiz de var ya da seyahatlerimiz var.
As well as, şunun yanı sıra, some nearer to home in the highlands of Scotland. Yani İskoçya'nın yaylalarında, yüksek yerlerinde de dahil, şunun da yanı sıra diyor. Yani iki tane seçenek verdi. Bunun yanı sıra, neyin yanı sıra? İskoçya'nın yüksek yerlerinde eve daha yakın olanların yanı sıra ya da bunlarla birlikte Machu Picchu ve Everest'te de gibi böyle ünlü yerlere de trekking tatillerimiz var. You don't need to be very sporty, just fairly fit. Yani çok böyle sportif olmanıza gerek yok. Hani yeteri kadar fitseniz yeterli. Sadece just fairly fit. Ya sadece yeterince fit olmanız gerekiyor. You will have a great time. Mükemmel zaman geçireceksiniz. Enjoying nature. Yani doğanın tadını çıkararak süper vakit geçireceksiniz. With a group of new friends. Yani bir grup yeni arkadaşla doğanın tadını çıkararak harika vakit geçireceksiniz. Some of the holidays include. Yani tatillerin bazıları şunu içeriyor. Camping, yani kamp yapmayı, çadır kurmayı içeriyor. Fakat we'll transport the tents for you. Yani tatillerin bazılarında kamp yapmanız, çadır kurmanız gerekiyor. Bunları içeriyor bazı tatiller. Ama biz çadırları sizin için taşıyacağız, transfer edeceğiz şeklinde. Son olarak Wildlife Holidays, yani vahşi doğa, vahşi hayat tatilleri de sunuyormuş burası. We organize small group tours to get closer to nature in Africa, Asia and South America. Yani Güney Amerika'da, Asya'da, Afrika'da doğaya daha da yaklaşmak için to get closer to nature. Küçük gruplu, small group tours. Yani küçük gruplar şeklinde turlar organize ediyoruz. Nereye? İşte doğaya daha da yaklaşmak için, to get closer to nature, Afrika'da, Asya'da, Güney Amerika'da doğaya yaklaşmak için küçük gruplu turlar organize ediyoruz. Go on safari in Africa. Afrika'da safariye gidin and watch lions and giraffes. Yani aslanları ve zürafaları izleyin. Meet the famous turtles of Galapagos Islands. Yani Galapagos adalarının meşhur kaplumbağalarıyla tanışın. Look for tigers in India. Yani Hindistan'da kaplanları arayın. Ya da take an elephant safari in Sri Lanka. Yani Sri Lanka, biz Sri Lanka diyoruz. Ya da bir fil safarisi yapın. Take an elephant safari, bir fil safarisine gidin ya da yapın in Sri Lanka. Yani Sri Lanka'da bir safari yapın. We use local guides, yani yerli ya da yerel rehberler kullanıyoruz and Stay in a range of accommodation. Accommodation. Yani türlü türlü yerlerde kalın diyor. Bakın, stay in, şuralarda konaklıyoruz, kalıyoruz şeklinde. Nerelerde ama? Range'i yukarıda da kullanmıştı. In a range of accommodation, yani çeşitli konaklama yerlerinde kalıyoruz. From tents to tree houses. Yani çadırlardan ağaç evlere çeşitli kalınacak yerlerde konaklıyoruz, kalıyoruz ve yerel rehberler kullanıyoruz. We use local guides. We stay in a range of accommodation from tents to tree houses. Burada da arkadaşlar hani bize turistik gezileri tanıtan bir broşür okuduğumuzu düşünelim. Ya da hani yurt dışına gittik, bize seyahat programlarını anlatan bir acentanın bize sunabileceği bir broşür aslında. Yine British Council okumalarından da arkadaşlar metinlerin tamamını British Council web sitesinde bulabilirsiniz.